Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Sizlerden niyet ve dileklerinizi tutmanızı isteyeceğim. Ben niyetlendim, fincana odaklandım. Sizler de odaklanın, niyetlerinizi söyleyin, o güzel niyetlerinizi aktarın, sesli söyleyin, dua enerjinizi alsın sevgili dostlarım. Bugün sizlerle Ekim 2022 döneminin kahve falına bakacağız. Hemen ardından tarot açılımlarına bakacağız ki fincanımızı desteklemiş olacağız sevgili balık burçları. Eğer dilerseniz hemen sizlerle bakmaya başlayalım fincanımıza. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı açtım. Bu arada sevgili dostlarım, bakmadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Verilen emeğin karşılığında sizden sadece bunu beklemekteyim. Evet sevgili dostlarım, fincanınıza şöyle bir odaklanın. Bakın çok yoğun bir fal olarak gözlemliyorum burada. Bu aralar çok fazla hep nazar çıkıyor falda, hep nazar var. Bakın sizler de gözü görüyorsunuz, kocaman bir göz çıban gibi çıkmış diyor. Biraz nazarınız var sevgili dostlarım. Nazar için ne yapacağız? Bol bol dua edeceğiz. Hane içerinizde lütfen kapınızın eşiğini haftada bir kere de olsa sirkeli su ile lütfen temizleyin ki kötü enerji dışarıda kalsın. Ve muhakkak evinizin içerisinde defne yaprağı yakıp Ayetel Kürsi okuyun, Felak suresi okuyun, 3 Kulfallah bir elham okuyun. Yani hiçbir şey, yani hiç dua bilmiyorum deseniz de en azından bir Fatiha okuyun diyelim sizlere. Evet sevgili dostlarım, fincanınızın içini şöyle bir görmüş oldunuz. Hemen bakalım fincanınıza şöyle bir odaklanıyorum ve sizin için bakıyorum sevgili dostlarım. Burnu dik bir insan var. Bakın görüyor musunuz? Burnu sivrileşmiş, uzunca uzadığını gözlemlemekteyim. Sanki Pinokyo gibi. Sevgili dostlarım, burada diyor ki biri size o kadar çok yalan söylüyor ki hani siz biliyorsunuz bu kişinin yalan söylediğini, kendini de inandırıyor diyor bu yalana. Söylediği yalanlara kendisi de inanıyor. Sanki gerçekmiş gibi sürekli size bir yalan söylüyor ve buna kendini de inandırıyor. Sizin de inanmanızı bekliyor diyor. Siz sadece inanmış gibi yaptığınızı gözlemliyorum. Yani bu kişi, diyorsunuz ki bu kişi de bu kadar. Yani bunun üstüne bir şey ekleyemem ya da çıkaramam. Yani bu kişiyi bu şekilde kabullenmek durumundayız dermiş gibi bu kişiyi böyle kabullenmişsiniz diyor. Elinize bir mum alacaksınız. Bakın görüyor musunuz? Yanan bir mum görüyorum sevgili dostlarım. Şöyle önünüze ışık tutmaya çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben bu zamana kadar hep yandım. Hep başka insanlar için yandım. Hep başkaları için çaba harcadım. Ama artık kendime çaba harcamam gerekiyor. Ben artık kendimi karanlığa saldım. Beni bulmak isteyen kendini yaksın diyorsunuz. Yani böyle kendinizi bir inzivaya çekmiş olarak görmekteyim sevgili balık burçları.
Ama üzülmeyin. Neden? Çünkü öyle çekimler olacak ki Ekim ayı içerisinde bu çekimler en çok Balık burcunda etkili olacak. Yani Balık burcunun mutlu olabileceği en güzel dönem Ekim ayı dönemine doğru geçiş sağlıyoruz sevgili dostlarım. Bunun şunun şurasında ne kaldı? Bir gün kaldı. İnşallah Ekim ayı sizin için çok güzel bir şekilde gelecek. Bakın şurada görüyor musunuz? Kocaman sanki bir gelinlik giymiş insan var diyor. Beni izleyen balık burcu erkeği de olabilir, balık burcu kadınları da olabilir. Ben fincanda çıkan simgeleri yorumlamakla mükellefim sevgili dostlarım. Ben bir falcı değilim, ben yorumcuyum. Yani burada bana verilen simge gelinlik diyor. Yani balık burcu için bir evlilik olasılığının var olduğunu ve sırtınıza da torbanızı aldığınızı, çeyizinizi aldığınızı gözlemliyorum. Yani burada erkek de olabilir, kadın da olabilir. Bir evlilik sizi gözlemliyor olarak görünebilir diyor. Çok yakın bir süre içerisinde bir evlilik yaşayacaksınız. Fakat sizde uyarı ettiği tek şey şu. Lütfen evlilik süresi boyunca, belki nişanlısınızdır da, lütfen kimseyi karıştırmamaya çalışın diyor. O kadar çok insan bakın üzerinizde baskı kuruyor ki sevgili dostlarım. Hani belki alacağınız şeylere çok karışıyor olabilirler. Bak onu alma, bunu al, yok gelinliğini şöyle yaptırma, böyle yaptır, damatlığını şu şekilde al, bilmem ne ya da işte şu kadar takı istiyorum, şöyle olsun, böyle olsun. Bir baskı var. Yani insanlar sizden çok, bu ilişkideki iki kişiden çok, yani siz ve partneriniz dışında diğer insanlar çok fazla söz sahibi olmaya çalışıyor diyor ilişki içerisinde. Evli de olabilirsiniz bakın. Evlilik süreci içerisinde de diğer insanların çok fazla etki ettiği de olabilir diyor. O yüzden balık burçları dışarıdaki insanları dinlemektense biraz iki kişinin içerisindeki olan olaylara odaklanırsa daha iyi bir sonuç elde edeceğini gözlemliyor. Deniz anası var bakın burada. Diyorsunuz ki ben bir deniz anası oldum. Deniz anasına dokunursanız ne olur? Sizi çarpar daha sonrasında. O, tabii siz çarpıldığınızı anlamazsınız ama denizden çıktığınızda yanmaya başlar teniniz. Yani aynen o şekilde diyorsunuz ki ben bir deniz anası oldum. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Eğer ki bana dokunursanız herkesi çarparım diyorsunuz. Öyle bir döneme gelmişsiniz. Ve balık burçları öyle bir şey ki yani ona yapılan hiçbir şeyi asla unutmaz. Unutmaz ve intikam alana kadar, bakın intikam alana kadar asla da peşini bırakmaz. Öyle bir burç yani. Yani tuttuğunu koparabilecek derecede bir burç diyebiliriz balık burcuna. Yani diyorsunuz ki eğer hani ben bir şeyin sorununu çözemezsem onu bir bulandırırım diyorsunuz. Yani burada bana dokunan bir kişiyi ben açıkça çarparım diyorsunuz sevgili balık burçları. Hemen baktığımızda bakın şurada gördüğünüz şeyi siz de net bir şekilde fark ediyorsunuz. Bir beyefendi var. İki kişi karşısına geçmiş. Sanki bu beyefendi patron da Ya da çalıştığınız iş yerinin müdürü de olabilir bakın. Patron da olabilir. Artık ne kadar kurumsal, ne kadar şeyde çalışıyorsunuz bilemem. Yani burada diyor çalıştığınız yerde iki kişi olarak diyor ya patronunuzun ya da müdürünüzün yanına gideceksiniz ki diyor. İçinizde yaşadığınız bir problem var ya işçilerle aranızda bir problem var diyor. Bunlarla alakalı diyor bir şikayette bulunacaksınız. Gideceksiniz, derdinizi anlatacaksınız, diyeceksiniz ki bakın bu iş çalışma alanımda ben şu zorluğu yaşıyorum ya da arkadaşlarımla sıkıntı yaşıyorum. İşte bir şeylerin problemini karşısına geçip anlatmaya çalışacaksınız diyor sevgili balıklar. Hemen devam edelim. Burada sapan göreceksiniz sevgili dostlarım. Sanki bir sapan, bakın burada o lastiği var. Taş da ortada olarak görüyor. Henüz bu sapanı çekmemişsiniz. Siz de karşısındasınız. Yani bir şeyi hedef haline getirmişsiniz ama o hedefe doğru bir şeyi, doğru lafı atacak mıyım yoksa atmayacak mıyım? Hani bir şey söylemem gerekir mi, söylememem mi gerekir? Henüz hedefi incelemem lazım diyorsunuz. İlk önce karşınızdaki insana taş atmadan önce bir kişiyi analiz edeceksiniz. O kişi sizin için yararlı mı yoksa tam tersi sizin zararınıza mı konuşuyor? Onu öğreneceksiniz, ona göre taşı atacaksınız diyor sevgili balıklar. Hemen devam edelim sevgili dostlarım. Ahtapot gibisiniz diyor. Sürekli böyle kollarınız var. Kaç tane kol çıkmış böyle. Bakın hemen şurada bir sürü kolunuzun çıktığını gözlemlemekteyim. Yani sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. O kadar çok böyle ne derler sevgili dostlarım, yoğun yaşıyorsunuz ki bu hayatı. Belki çalışıyor olabilirsiniz, çalışıyorsunuz, eve geliyorsunuz, çocuk bakıyorsunuz, evinize bakıyorsunuz, eşinize bakıyorsunuz. Belki bu yoğunluk içerisindesinizdir. Ya da beni izleyen erkek balıklar mesela geliyordur işten, işten çıkıyordur, tekrar işe gidiyordur, ikinci bir işi yapmaya çalışıyordur. Ya da her şeyle hem işe hem ailesine hem başka hani kendi ailesinde olabilir, anne babasıyla da sürekli ilgi içerisinde olabilir. O yüzden de bir yoğunluk yaşıyor olabilirsiniz diyor. Şu aralar sanki ahtapot gibi bir sürü kollarınız çıkmış diyor ve her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Ama artık bu dönemde biraz dur diyeceksiniz. Neden? Çünkü güzel bir döneme geçiş sağlıyoruz. Niye? Burada sizin yaşayacağınız artık bir güzellikler var. Öncelikle onlara doğru geçiş sağlayacaksınız inşallah. Şimdi devam ettiğimde şurada bir çadır görüyorum. Sanki Kızılderili çadırı gibi böyle herkes bilir. Filmlerde, çizgi filmlerde gördüğümüz o Kızılderili çadırları aklınıza getirin sevgili dostlarım. Ve şurada bir kuş var. Tırnağımla az bir şey bozdum ama yanlışlıkla. Şurada bir kuş var, görüyorsunuz. Size gelecek bir haber diyor. Bu haber içerisinde Bu bir kabileyi gösterir. Bu da aile kabilesi, yani aileniz. Ailenize gelecek bir haber diyor size şaşırtıcı olarak gelebilir. Yani bu habere siz şaşırabilirsiniz. Ailecek şaşırabileceğiniz bir şey var. Çünkü dışarıdan bir insanın hani o insan da onu yapamaz dediğiniz bir kişi bir şeyi başarmış diyor. Size bunun biraz şaşkınlığını yaşayabilirsiniz. Aa bak beklemiyorduk, görüyor musun? Ya da işte hani aramızda şöyle bir mevzu geçer mesela ailemizde. Aa bak işte Fatma teyzenin kızına biz okumaz demiştik ama nasıl okumuş görüyor musun? Yani böyle haberleri aklınıza geçirirsiniz, artık bunlara siz dikkat edersiniz. Olacakları kendi kendi gözlerinizle görmüş olursunuz diyelim sevgili balıklar. Şurada sülük görüyorum. Sevgili dostlarım, sülük biliyorsunuz pis kanı emen bir hayvandır ve sağlık verir insana. Aynen o şekilde bir sülük görüyorum. Bir dostunuz size öyle bir yardım edecek ki resmen içinizdeki derdi sıkıntıyı alacak inşallah diyor burada sevgili balıklar için. Şimdi bir de tabağımıza bakalım. Tabağımıza baktığımızda onları da nasıl göreceğiz hepsini birlikte yorumlayacağız sevgili dostlarım. Şöyle öncelikle tabağınızı bir sallayalım bakalım, içindeki tamamıyla dökülsün tel ve güzel güzel şeyler çıksın diyelim. Şöyle bakalım. Ondan sonra hemen ardından ne yapacağız? Tarot açılımlarına bakacağız sevgili dostlarım. Tarotları da inceledikten sonra da vedamızı edeceğiz tabii ki. 20 dakika boyunca bakalım sizlere neler aktaracağız. Şimdi tabağımıza geçtik sevgili dostlarım. Tabağımıza baktığımda böyle sanki oklar var. Bakın burada sanki oklar var da hane içerisini doğru göstermeye çalışıyor. Yani birileri hanenizi sürekli hedef haline getirmiş ki hanenizi gösteriyor diyor. Yani birileri, hani derler ya, insan ulaşamadığı ciğere mındar dermiş yani. Yani burada da insanlar sizin mutluluğunuzu görüyor, aile saadetinizi görüyor, ailede nasıl birbirinize güzel davranıyorsunuz onları görüyor. Bir kıskançlık var diyor. Yani bu konuda da hep sizin evinize doğru işaret ediyorlar. Diyorlar ki aa bak işte bu böyle yaşıyor, ben niye yaşamayayım? Ya da insan kendi mutlu olamayınca başkalarını mutsuz edermiş. Yani sizleri de mutsuz etmeye çalışıyor dışarıdaki hane, dışınızdaki insanlar böyle diyor. Bir beyefendiden gelecek bir haber var. Silah var, hızlı gelecek bir haber. Belki yarın bir beyefendiden haber alabilirsiniz. Ya da bir hafta içerisinde bir haber alabilirsiniz diyor. Tam olarak beklediğiniz bir haber değil sevgili dostlarım. Aklınızda bile değil. Bir anda alabileceğiniz bir haber olarak gözlemliyoruz burada. Ve hemen isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si ve Fransa'nın F'si olan bir kişiden söz ediyorum burada. 5 harfini göstermiş bizlere, 5 rakamını göstermiş, özür dilerim. 5 rakamını göstermiş. 5'i, 15'i, 25'i, 5'i, 5 ay sonra, 5 gün sonra, 5 hafta sonra, 5 saat sonra bile olabilir. Ama 5 yıl değil.
Bu insan evinize, hanenize doğru geliş yapacak diyor ve size isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si olan bir kişi hakkında bir dedikodusunu getirecek diyor. Siz buna biraz kızacaksınız, tepki göstereceksiniz. Hatta diyeceksiniz ki bak, benim tanıdığım bir insan, bunun hakkında bu şekilde konuşman doğru değil. Çünkü ben bu insanın nasıl bir insan olduğunu biliyorum. O yüzden bana bu kişiyi anlatmaya çalışma diyerekten sistemkar bir şekilde kişiyi de evinizden böyle hafif uzaklaştırabilirsiniz. Onu söyleyelim. Görüyorsunuz nazarınız var sevgili dostlarım, demiştim zaten bir nazar görünüyor diye. Kalbiniz var, kalbinizi yakan bir şey var diyor. Bir ilişki yaşamışsınız ama ilişkide bu ilişki pek yürüyememiş olarak görünüyor. Niye? Çünkü kişi yürütememiş, balık burcuyla tam olarak net bir şekilde anlaşamamış diyor. Sevgili balıklar, yani burada ikinizin birbirinizden bambaşka karakterlerde olduğunuzu ve kişi, karşınızdaki insan hep ben, hep ben diyor. Bencil bir tavır sergiliyor diyor. Bu bencil tavır da sizi kırıyor, üzüyor. Yani aslında balık burçlarının öyle bir huyu var ki siz onu sevdiğinde o sizi daha fazla sever. Çünkü elinden ne geliyorsa yapmaya çalışır. Çünkü o kişi sevginin kıymetini bilecek kişidir yani balık burcu. Burada da diyor ki sizin kalbinizi kırmış, kalbinizi yakmış diyor. Bir süre bu kalbi toparlamaya çalışacaksınız diyor. Evet sevgili dostlarım, şöyle baktığımda sopalar görüyorum. Yan yana sopalar, hani kickboksa gitmiş insanlar vardır belki aramızda, bilemiyorum ama ya da işte uzak doğu sporları ile ilgilenen kişiler o sopalarla ne yapar? Böyle bir antrenman yaparlar. Böyle işte yumruktur, tekme antrenmanlarıdır bilmem ne. Artık onları siz daha iyi bilirsiniz. Sanki bir şeylere antrenman yapıyorsunuz diyor. Bir şeylere hazırlanmaya çalışıyorsunuz diyor sevgili dostlarım. Yani önünüzde bir mülakat mı vardır? Sınav mı vardır? Ehliyet için bir şey mi vardır? Yani bir şey için bir çaba harcıyorsunuz diyor. Bunun bir planlamasını yapmışsınız, çabanızı harcıyorsunuz diyor. Bunları inşallah elde edeceksiniz diyor. Şimdi bir de tarot kartlarımıza bakalım sevgili dostlarım. Çok fazla da falları uzatmak istemiyorum. Kısa kısa hepsini anlatmaya çalışıyorum ki hani hepsini görün. Hiçbir şeyi aksatmayalım diye. Şöyle sevgili dostlarım, sizler de lütfen tekrardan niyetlenebilirsiniz. Ben kartlarımı karıştırana kadar niyetlenin lütfen ve size 12 adet kart açılımı yapacağım. Bu yaptığım kart açılımlarında tek tek hepinize uzun uzun yorumlamalarımı yapacağım kartlarımda tabii ki. 12 kart bayağı fazla olmuş oluyor ama dolu dolu bir fal izletmeye çalışıyorum sizlere. Şimdi şöyle karıştırdığımdan net olarak şu an ben eminim. Ve sizin için Aralardan, derelerden kartlarımı seçiyorum. Arkadaşlar diyorsunuz ki bir ailem olsun, mutlu, huzurlu, saadetli bir aile istiyorum. Evli, mutlu, çocuklu olsun diyorsunuz. Ve her zaman eğlenceli karakterde bir insan olsun istiyorsunuz. Çünkü sizin enerjinize daha fazla enerji katacak bir insanı hayatınızda istiyorsunuz diyor. Ve sevgili dostlarım bir kavga var diyor. Bakın ne demiştim size? Deniz anası gibi olacaksınız demiştim. Yani bana dokunanı yakarım dermiş gibi böyle bir süre bir kavga meselesi gerçekleşebilir diyor burada. Bu kavgadan iki kişi hayatınızdan çıkacak, bir kişiyi de yanınıza alacaksınız diyor. Yani size hak veren sizinle kalacak, hak vermeyen sizden ayrı olacak diyor. Ve ay görüyorum. Ay demek babayı temsil eder sevgili dostlarım, hepinizin bildiği üzere. Babanın diyor bir düşmanları mı vardır ya da hani ne derler, bir sıkıntısı mı vardır? Bazı insanlar babaya biraz sıkıntı yaratıyor diyor. Bu konuda babanıza destek olmaya çalışıyorsunuz ama babanız bir şey söylemiyor diyor sevgili dostlarım. Ve devam ettiğimde babanız size bu konuyu paylaşacak diyor. Paylaşım kartım çıktı çünkü paylaşımcılık var diyor. Hislerinizi, duygularınızı, düşüncelerinizi birlikte paylaşacaksınız inşallah ve birlikte çözüm bulmaya çalışacaksınız. Kupa Kraliçesi kartımızda bu çözümü net bir şekilde bulacağınızı ve çözümün sizlere iyi geleceğini gözlemleyeceksiniz. Bir yerlere taşınmak istiyorsunuz, bulunduğunuz yeri değiştirmek istiyorsunuz. Belki de hani ailenizin dışında tek başına yaşamayı da istiyor olabilirsiniz diyor. Ama sizi tutan bir şeyler var diyor. Deniz sizi tutuyor resmen. Yani aile mi sizi tutuyor yoksa başka olanaklar mı bilemiyorum artık ama sizi tutan bir şeyler var ama yeri değiştirmek istiyorsunuz diyor. Sevgili dostlarım, hep terazinizde kim haklı kim haksız insanlara doğruyu söylemekte üstünüze yok diyor. Dobra insansınız. Yani balık burçları o kadar dobra ki herkese hakkaniyetli davranıyor. Haklıysan haklısın, haksızsan haksızsın kardeşim diyebiliyor diyor. Ve sevgili dostlarım bir şeylere çok fazla susmuşsunuz. Diyor ki sevgili balık burçları bir şeylere o kadar çok susuyor ki yani eli tetikte de olsa hani bir zaman konuşacak. Şu an görmezden geliyorum diyorsunuz. Ama sonrasında görürsem olay kötüye varabilir diyorsunuz. Ve sevgili dostlarım bakın bol bir kıyafet giymişsiniz. Etrafınızda üzümler var, diyor ki bereket geliyor. Beklediğiniz bir para var diyor. Bir para bekliyorsunuz sevgili dostlarım. İnşallah beklenen para gelecek diyor. Bakın elinize kuş konuyor çünkü. İnşallah o beklediğiniz para gelecek. Sevgili dostlarım güç kartımız çıkmış burada. O kadar güçlüsünüz ki artık güçlü adımlarla yeni bir ilişkiye doğru adım atacaksınız. İlk kartımızda ne çıkmıştı? Dedik ki mutlu bir aile istiyorsunuz. Size mutlu bir aile geliyor diyor. Güç kartımız da bunu temsil ediyor. Ve kişi bakın size o kadar çok iyi davranıyor ki sanki kedi gibi uysal davranıyor diyor.
Ve sevgili dostlarım, aziz kartımız çıkmış bizlere. Öyle bir an gelecek ki belki kardeşlerinizi karşınıza alıp ciddi bir konuşma yapma zorunluluğunuz olabilir diyor. Ve bu konudan gerçekten hakkaniyetli davranmanız gerekiyor diyor. Hatta yetmezse avukatla bu sorunları çözebilme gibi bir durumunuz var. Kardeşler arasında öyle bir konu geçmiş ki yani bu konu içerisinde yaşadığınız bir sıkıntı belki hakime doğru gidebilir diyor. Yani bu durum adalet yargısına bırakılabilir diyor. O yüzden biraz beklemekte fayda var diyelim. Evet sevgili balık burçları, bugün sizlerle harika bir kahve falı bakmış olduk. Hem de tarot açılımı da yapmış olduk diyelim. Çok teşekkür ediyorum beni sabırla, güzelliklerle dinlediğiniz için. Allah hanenize güzellik, mutluluk, sağlık, bereket, huzur eksik koymasın diyelim. İyileri kendinize, kötüleri evrene gönderin. Her zaman iyi düşünün. Pozitif şeyler gerçekleşsin. Çünkü enerjiler değiştikçe olaylar da değişir. Bunun da bilincinde olalım. Ve ayrıca sevgili dostlarım, lütfen kendinize uyan tarafları alırsanız çok çok memnun olurum. Tekrardan yepyeni videolarla sizlerle görüşmek dileğiyle, fal hanemde görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın, güzelliklerle kalın.